Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr.
Ben yine defter çıkar.
Evet.
Evet. Haftaya ben de katılıyorum ya yazanlar.
İlki
Yani,
Macit. Bunu çocuk bunu çocuklarına da koyuyor insanlar ama
Evet.
evet.
Bizim sınıfta var.
bir sınıfta vardı aynen.
Mecit biraz sanki.
Mecit aynı zaten, yani aynı kökten.
Cebinde.
Evet.
Mecit, Macit. Neymiş? Macit yücelik sahibi demekmiş. Ulu ve cömert, şanı yüce anlamlarını taşımaktadır. Kadir ve şanı büyük, kerem ve müsamahası bol demektir. Asıl bunun kökü, köküne bakalım. Mecede, Mecede'den geliyor. Şanlıydı, e, yüceydi, yüceldi anlamlarına geliyormuş. İşte Mecit, yüce, şanlı, az önce söylediğim gibi. Osmanlı'da da zaten var ya Abdülmecit.
Evet.
Benim aklıma direkt o padişah geliyor. Sonra Mecidiye,
Ya, Mecidiyeköy.
aynen <laughs> Mecidiye.
Mecidiye.
Demek ki o şanlı manasıyla birçok yerde kullanıyorlar.
Evet.
Ama tabii yüce anlamına da geliyor, bilmiyorum. Ben olsa çocuğuma koymam.
Bilmiyorum alimlerin acaba en güzeli o zaten ama alimlerin hani bir şey var ya.
Abd Abdül Abdülmacit koyarım. Evet evet.
Bilmiyorum belki onun içine giriyor mu girmiyor mu?
Nerede geçiyor? Buruç suresi on beşinci ayette Yüce arşın sahibi, çok seven ve bağışlayan, çok seven bağışlayan odur. Yüce arşın sahibi derken orada geçiyormuş mesela. Sonra diğeri Vahid, biliyorsunuz zaten Vahid, Vahdet hep aynı kökten geliyor. Ehad, o da aynı kökten geliyor. Tek olan demek, eşi ve benzeri olmayan, zatında tek olan, kendisinden başka e, hiç, hiçbir varlık olmayan, yalnız olan, zatında, sıfatlarında, işlerinde ve hükümlerinde, fiillerinde asla ortağı, dengi ve benzeri bulunmayan demektir. Sayılabilirlik yani iki değil, bir olmak demek değildir. Çünkü Allah sonsuzdur, ucu bucağı yoktur. Dolayısıyla bir sayıyla eşleş, eşlemek imkansızdır. Bak bunu da ben bir kere daha duymuştum. Mesela Allah tektir deyin diyorlar, birdir deyin demiyorlar. Çünkü bir bir sayı diyorlar mesela. Onu dahi söylemeyin, Allah tektir deyin.
Hmm.
Hatta mücessimlerin çok çoğaldığı zamanlarda toplumda Allah birdir deyip Allah birdir e, deyip parmağıyla şöyle tekbir işareti yapanın mesela yapanı cezalandırdıkları zamanlar olmuş. Niye? Çünkü mücessimleştirmek çok böyle yaygınlaşmış ya.
Evet.
Şu bile, evet, bunun bile mefhumu değişmiş.
Mefhumu farklıymış o.
Bu bile hani bir mücessimlik işareti olarak anılmış, şey algılanmış. Şunu bile yapmanın yasak olduğu veya tepki gördüğü zamanlar olmuş.
Vay be.
Tabii şimdi değil de o zaman öyle belki de anlaşıldığı için.
Vahid'in kelime kökünü söyledim zaten. Tek tek anlamına geliyor. Bundan sonra <clears throat>
Mesela Vahdettin oluyor ya.
evet.
O ne oluyor mesela?
Vahdeddin yani tek din, bir din anlamına mı geliyor?
Vahdet,
O din mi
evet.
Vahdeddin.
aslında o Vahdettin ya bizde hani.
Din o, din.
Aslında din. Bak
Allah Allah.
Kemaleddin mesela.
Mesela hiç dikkat etmemiştim ha.
onların o tin, tin diye zannettiğin hepsi din.
Tin diye bir şey yok.
Nureddin, dinin nuru, vahdet din, dinin birliği, tekliği,
Ha. Vay, ilk defa öğrendim bunu. Hiç öyle düşünmemiştim ben.
Allah Allah.
Vallahi hiç bilmiyorum.
İz, iz, izzet, izzet din, dinin izzeti.
Çünkü tin, tin diye okuduğun için.
Şerafettin.
Dinin şerefi.
Aynen. Dinin şerefi. Hep o sonu dindir zaten.
Aklıma başka bir şey.
Türkçe'ye hep her şey yanlış geçmiş
Evet.
Evet.
Arapçada.
Yani
Vahdet de zaten birlik.
Hiçbir şey doğru, neredeyse hiçbir şey doğru yok yani.
mesela bir de mesela Kötü Kedi Şerafettin diye çizgi film çıkarmışlar yani mesela ne kadar
Duman normalde Arapça yani. Sigara demek.
Evet evet.
Duman.
saçma. O isim orada mı kullanılır mesela?
Saçma. Aynen.
Ama ona Şerafettin diyeceğim.
Duman diyor Arap.
Biz İzzet diyoruz ama aslında aynı harfiyle yani.
Şerafettin biraz.
Ay İzzet, evet.
Vahid tabi Arapçada bir olarak da kullanılıyor bu arada.
Tabii tabii.
Arapçada kullanıldığı zaman.
Tabii.
Vahdet de birlik anlamında kullanılıyor.
Evet, sayıda bir değil mi?
Aynen sayı olarak da kullanılıyor vahid.
Vahidun.
Oradan türeyen, vahdetten türeyen tevhid.
Aynen tevhid yine oradan türüyor.
Evet, doğru.
Muvahhid. Tarık hocamızın videosunda izlemiştim.
Aynen muvahhid, muvahhid de oradan türüyor.
Çok.
Nerede izlemiştim?
Tarık abinin videosunda.
Tarık hocasının videosunda izlemiş.
Ha, kelimeler.
O hangi bakayım? Rad suresi on altıda geçiyor. De ki göklerin ve yerin Rabbi kimdir? Allah'tır de. Onu bırakıp kendilerine bir fayda ve zarar olmayan dostlar mı edindiniz de. Kör ile gören bir olur mu? Veya karanlıkla aydınlık bir midir de. Yoksa Allah'a, Allah gibi yaratması olan ortaklar buldular da yaratmaları birbirine mi benzettiler? De ki her şeyi yaratan Allah'tır. O her şeye üstün gelen tek ilahtır. Burada geçiyormuş. Bir de onun dışında El Ehad var. Yine o da tek olan anlamına geliyor. Tek olan yani aslında aynı kökten geliyor zaten. Yani vahat ya da ehad bunlar aynı kökten geliyor. O yüzden bunu çok şey yapmıyorum. Hızlıca geçiyorum. Zaten İhlas suresinde geçiyor o da. İhlas suresi birinci ayette. De ki o Allah bir tektir. Kul huvallahu ehad. Orada geçiyor. Es-Samed var. Ee, günümüzde en fazla insanların çocuklarına koyma hatasına düştüğü ve çocuğa koyulmayacak bir isim. Samed ismi.
Evet.
Kendisi hiçbir şeye muhtaç olmayan ama her şeyin kendisine muhtaç olduğu anlamına geliyor. Sığınacak tek dayanak olan manasına da geliyormuş.
Evet. Tabii.
Tüm canlıların ihtiyaçlarını gideren ve her tüm canlıların ihtiyaçlarını gideren ve her türlü istekte doğrudan kendisine başvurulandır. İhlas suresi ikinci ayette şöyle geçiyor. Allah her şeyden müstahni ve her şey ona muhtaçtır.
Yani hiç insanın üstünde olmayan şeyler var yani.
Kul huvallahu ehad, Allahu samet orada geçiyor.
Hiç.
Kendi anlamı sıkıntı abi. Essa, direkt Samet de sıkıntı gibi sanki değil mi?
Tabii ki. Tabii sıkıntı canım.
Hani diğerlerinde hani diyorlar el olmadığı için sıkıntı olmuyor diyorlar ama aynen.
İşte latif mesela yani o da lütuf. İnsan da cüzi miktarda lütufkar.
Ama bu Samet harbiden çok tehlikeli.
Çok koyuyorlar evet.
Muhakkak başına Abdülhamit lazım.
Bak şey samt kökünden geliyormuş.
Evet.
Samt. İhtiyaçlarının giderilmesi için kendisine başvurulan kimse. Samt. Sumut. Bununla bu köklerden geliyormuş.
Hani Semut kavmi var ya, alakası var mı acaba?
Son
Semut. Bilmiyorum.
bilmiyorum.
Semut.
El Kadir. Kudret sahibi demek. Tükenmez kudreti olan, istediğini dilediği gibi yapmaya muktedir olandır. Her türlü güç ve kuvvet ondandır. İstediğini istediği gibi yaratmaya muktedir olan, gücü yeten demektir.
O zaman Kadir ismi de yanında. Artık Kadir kullanmak lazım.
Evet.
O da çok Samet'ten daha tehlikeli o.
Yani
Yaratan demek.
Kadir mi? Kadir mi?
Kadir.
Ee, bak nereden geliyormuş? Kadir. Kadırdan geliyor. Kadir da ölçü anlamına geliyor. Kader var ya, kader. Kader de aslında ölçü demek. Hani eşyaların ölçüsü kader. Yani e, kudret, kader. Bunlar hep e, aynı kökten geliyor.
Her şey farklı.
Kader de işte diğer anlamıyla ölçü demekmiş. Ölçü de işte bizim bildiğimiz o eşyaların kaderi, eşyaların ölçüsü, özelliği anlamına geliyor aynı zamanda. Ve ikinci anlam olarak da güç, kudret, yeterlilik anlamına geliyor. Hani kader, takdir etmek, takdir. O da oradan türüyor.
Muktedir yani. O gibi.
Aa evet Muktedir.
Aynen muk, muk, muktedir de oradan <laughs> geliyor. Yani hepsi birbiriyle bağlantılı. Bununla alakalı mesela başka ne var? Kadir, güçlü olma, gücü yetme, kapasite, değer, kıymet, nicelik, ölçü vesaire bu anlamlara geliyor. Ayet bakayım onunla alakalı.
Mülk suresi var. Emin.
En'am suresi altmış beş verilmiş burada. De ki üstünüzden ve altınızdan size azap göndermeye, sizi fırka fırka yapıp kiminize kiminizin hıncını tattırmaya kadir olan odur. Anlasınlar diye ayetleri nasıl yerli yerince açıkladığımıza bak demiş.
Kadir Gecesi var.
Evet, o da var. Sonuncusu El Muktedir. Bu da yine Kadir'den türüyor. Sen az önce söyledin. İktidar sahibi demek. Gücü her şeye yeten, her şeyi bil- dilediği duruma getiren, kuvvet sahipleri üzerinde istediği gibi tasarruf edebilen, bak kuvvet sahipleri üzerinde istediği gibi tasarruf edebilen demektir. Bu anlama geliyor.
İktidardan geliyor yani muktedir.
Evet.
Kadir, ik, kadir, iktidar, muktedir. Bunlar yine hepsi birbirinden geliyor. Bununla alakalı da bir ayet okuyup bitireyim. Mesela Kehf suresi kırk beşinci ayet. Onlara dünya hayatı misalinin tıpkı şöyle olduğunu anlat. Gökten indirdiğimiz su ile yeryüzünde yetişen bitkiler birbirine karışır. Ama sonunda rüzgarın savuracağı çerçöpe döner. Allah her şeyin üstünde bir kudrete sahip olandır. Yani her şeye muktedir olandır. Bu kadar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.